Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Atışlar soru paketinde test sekizdeyiz. Şimdi V sıfır hızıyla böyle bir güzel atılmış. Buraya kadar gelmiş. Bak şöyle x x bölmüş. Ben de burayı şimdiden böyle böleyim. X x yapayım, tamam mı? Şimdi e, tabii ki de işte K'den L'ye geliş süresi diyor. Ben bunlara mesela şöyle T desem, T desem, T desem, T desem. Böyle bir güzel buldum. Şimdi diyor ki K'den L'ye geliş süresi biliniyorsa, K'den L'ye geliş süresini biliyorsan tamamını da bilirsin. E o zaman da hani ona göre bir şeyler yazabilirsin. Yer çekimi ivmesi bilindiğine göre dedi. Şimdi bakacağız ne olacak bir yani görelim. Şuraya geldiğiniz zaman sadece yatay hızınız kalıyor. Unutmayın. Şurada V X de var. Düşey olarak V Y de var. Şimdi ben neleri biliyorum? Süreyi biliyorum ya bak. Yani süreyi bulmuştuk daha doğrusu. Hani şuradan şuraya gelince T'yi bulursun. E o zaman inerken de iki T'yi yani sonuçta ifade edebilirsin. Düşey de serbest düşme yaptığınız için şuradan hemen hemen G çarpı T'den düşey hızınızı bulabilirsiniz. Dolayısıyla düşey için yapacağınız şöyle bir hız zaman grafiği sizin hayatınızı kurtarır. Buradan buraya gelinceye kadar iki T süre olur. E, yani diyelim ki G T derken burada da hani iki T süre olduğu için burası aslında iki T, yani şöyle nasıl yazalım, iki T. Burası da G çarpı iki T. O zaman ben buradan yüksekliği bulabilirim. G ve T'yi bildiğim için yüksekliği bulabilirim. İkinci önerme tamam. V sıfır hızını nasıl bulacağım? Şimdi ya da X'i nasıl bulacağım? Bak şimdi X'i bulabilmem için yatay hız lazım. V sıfır X lazım çarpı dört T. Şimdi bana T'yi verdin. X'i verseydin buraya geçerdim. Düşey hızı da bulduğum için hemen V sıfırı bulurdum. E yani onu verseydin düşey hızı bulduğum için tam tersini yapıp X'i bulurdum. Ama biri yokken öteki de olmuyor arkadaşlar. Onun için bunlar kalıyor. Birinci soruda yani Bolu'da kalıyoruz. Evet. Hemen hızlı hızlı gidelim. Burada birkaç yoldan birden yapmak istediğim için çözümler biraz daha uzuyor. Ufak tefek hatalar olursa affedin artık. Y cismi serbest. Buradan bunu attığımız anda buradan da bir cismi serbest bırakıyormuşuz. Yer çekimi olmasaydı arkadaşlar ben onu tam gözünden vururdum burada. Hiçbir şekilde bir şey olmazdı. Bu buradan serbest düşme yaptığı için unutmayın. Buradan serbest düşme yaptığı için e, yani düşme yazalım hadi. E, ben de aynı şekilde yer çekimi olmasaydı burada olacaktım. Yer çekimi var buradayım diyerekten serbest düşme yapıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi baktığında neler oluyor burada? Şimdi bunun düşeyi otuz, tamam mı? Yatayına baktığınız zaman da kırk. Sonuçta bu hizaya kadar ben geliyorum. Onu da söyleyeyim. Yani dört H dediğim şeyi kırkla alıyorum. T sürede alıyorum. Bunu unutmayalım. Bu da buradan serbest düşme yapıyor ya. H kadar yerden düşüyor. Hadi hatta bak hep kullanmıyoruz ama bir bölü iki G T kareyi burada ayıp olmasın kullanalım. G'yi de on diye vermiş ya. Bunları böyle bir oranlayalım böyle mis gibi. H'ler gitti. T'lerin bir tanesi gitti.
Şimdi burada içler dışlar çarpımı olacak. dört var, bir bölü iki var. G'yi yerine koyalım, on var. Ondan sonra e, tabii ki de T'miz var. Şu dört duruyordu. bir bölü iki G T geldi. bir bölü iki G T geldi. Eşittir kırk oldu. Şurada dört ve on gitti. kırk ile T eşittir iki saniye geliverir. O zaman biz de bu yüksekliği buluruz. E o zaman iki saniyede böyle oluyorsa ilk saniyede beş, ikinci saniyede on beş olduğuna göre burası yirmi metre oldu bile. E o zaman dört çarpı yirmiden de burası galiba seksen metre gelir. Çünkü bize D'yi soruyorlar. Yani D'yi derken seksen metreyi soruyorlar. Şimdi çok çok havalı bir soru. Böyle sorulardan aslında uzak durmaya çalışıyorum ama yani okuldaki arkadaşlarıma sınavlarda sorulabilir ya da alan sınavına hazırlanan arkadaşlarım böyle çözüm görmek isteyebilir. Şimdi Y noktasına çarpıyormuş. Tabii ki de hani yörünge hani şöyle bir şey olacak ama ben şunu yapacağım arkadaşlar. Yer çekimi olmasaydı diyerekten şöyle bir abartıyorum. Sonra da şöyle bir düşey bir çizgi çekiyorum böyle, haberiniz olsun. Yer çekimi olmasaydı ben burada olacaktım. Ama yer çekimi olduğu için şöyle bir yörünge izleyerek gittim. Şuradan da bir yatay atayım şöyle bak. Güzel oldu. Burası otuz derece ya. Z var burada dikkat ederseniz. Burası da otuz derece oldu. Burası o zaman mecburen otuz derece oldu. Böyle iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Bak mesela burası atıyorum iki D olursa burası ne oldu? D oldu. Burası D kök üç oldu. Şöyle bir şeyler yapılabilir. Şimdi burası da böyle güzel oldu. Çok şahane. X Y uzunluğunu soruyorlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben neler yapacağım? Ben neler yapacağım? Yer çekimi olmasaydı buradan buraya gidiyordum ya. Şunu yazacağım ben. iki D yolunu o zaman V sıfır hızıyla yani on metre bölü saniye ile gidiyorum. on çarpı T sürede alacaktım. Ama yer çekimi olduğu için ben serbest düşme yapıyorum. Burası serbest düşmedir ve Y noktasına çarpıyorum. Ne kadar yol gittim? iki D kadar. iki D yolunu serbest düşme ile bir bölü iki G T kareden yazacağım. bir bölü iki çarpı G çarpı T kare oluverdi. Şöyle bir şey. Şöyle mis gibi yazdık. iki D'ler gitti. Onlar gitti. Şuradaki T ile şunun bir tanesi gitti. O zaman T bölü iki eşittir bir çıktı. T eşittir iki saniye burada da geldi karşımıza. E güzel. iki saniyede bu olay gerçekleşiyormuş. Şimdi sen iki saniyede bunu bulduysan yani iki D dediğin şey de ortaya çıkmış oluyor. Bak yani iki D burada eş üçgenler var. Birbirinin aynısı üçgenler var. Şimdi sen onla gidiyordun. Burası ondu. iki saniyede gidiyorsun. Bak şunu yazıyorum aslında. iki D dediğin yol onluk hızla iki saniye sürüyor. yirmi metre. Şurası yirmi metre ise burada zaten birbirinin aynısı üçgenler ya. Burası da yirmi metre olur. Hiç başka bir numara yapmaya gerek olmadan üçüncü soru Ceyhan oldu bile. Tamam.
Şimdi buna bakalım. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. Aynı anda atılan K ve L cisimleri bir süre sonra duvara çarpıyor. Bak ikisi de aynı noktayı hedeflemişler. Bunun yataydaki hızı üç V. Bize bakalım. Bunun hızı düşeyde dört V, yatayda A, bu da üç V, güzel. Aynı yolu üç V ile alıyorlar. Cisimler aynı anda o zaman duvara ulaşırlar. Bu doğru. Şimdi yer çekimi olmasaydı ikisi de buraya geliyor ya. E, yer çekimi olduğuna göre serbest düşme olacak. O zaman bu buraya gelecek. Şöyle çarpacak. Bu da buradan yatay atış hareketi yaparak gelecek. Oraya çarpacak. Yine aynı sürede aynı serbest düşmeyi yapacakları için sonuçta aynı yere çarpacaklar. Duvarın aynı noktasına çarparlar. Şimdi iki tanesini bulduktan sonra üçüncüyü okumak gelmiyor içimden ama kesinlikle sorusu olduğu için bir, iki, üç asla işaretlemem. Cisimlerin çarpışma anına kadar yaptığı düşey yer değiştirmeler eşit büyüklüktedir. Bunu bilemezsiniz ya. Şimdi bunun aşağı indiği düşey yer değiştirme ile bunun yukarıya doğru çıktığı düşey yer değiştirme aynı olacak diye bir şey yok ki. Yani sonuçta burası atıyorum bu atıyorum bir saniye sürsün. Bir saniyede beş iner. Bu bilmem kaç gider. Yani yarı yarıya da olabilir, farklı da olabilir. Bunu bilemezsiniz yani süreye bakar. O zaman da galiba bir ve iki diye dördüncü sorumuz Ceyhan'a gider. Şimdi böyle bir şey var. Belirtilen yörüngeleri izleyerek aynı noktaya düşüyorlarmış. E o zaman nedir? Şimdi bak bunun şu eğik atılana bakıyorum. Bunun çıkış süresi t ise iniş süresi de t'dir. O zaman yatay atılan da yani iki t sürede buraya gelecek. Yani bunu söyleyeceğiz. Şimdi bunun düşey ve yatay hızları. Şimdi buna V dediler ya, ben bunu V üssü diyeyim de karışıklık olmasın. Şimdi bak ne yapacağız? Yatay, yani burası komple düşünüldüğünde şuraya baktığında burası x eğer x eşittir şuna bakıyorum. V çarpı iki t diye yazdım. Şimdi bu ne yapıyor? Aynı yolu aynı yolu V üssü hızıyla yani ne yapmış? T sürede pardon ne yapıyor? O da iki t sürede alıyor. Şurada iki t sürede alıyor. Şöyle bir şey oldu. Şunlar gitti. Şunlar bir güzel gitti böyle. V üssü eşittir V çıktı. Ama benim hızım neydi? Benim hızım neydi? Sonuçta V üssü V olursa burası da kök iki gelir. V L, V L dediğimiz hani sonuçta kök iki evet V diye geliyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi burada bir hata yaptım, gördünüz mü? Şurasına iki T dedim ben. Yani aynı yere çarpıyorlar dedim ama aynı sürede değiller bunlar. Ona dikkat. Bu arkadaş iki T değil. Sen zaten burada bağırıyorsundur yanlış çözdü diye, öyle bir şey yok. Burada serbest düşme yapıyor. Bunun inişi T ise bu da inişte o zaman T olacak. O zaman ben buna T yazmalıydım burada. Şimdi o zaman ne oldu burada? V üssü V bölü iki çıkıyor. Onun kök iki katı oluyor. Şöyle bir şey olacak. E o zaman yani yanıt Denizli'ye gider. Beşinci soru Denizli. Umarım bunu seyretmişsinizdir. Bazen komiklik yapıyorum ama bazen gerçekten yanlış yapıyorum. Artık affedin. Şimdi M noktasında karşılaştığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. Şimdi ne olmuş?
Bu buradan böyle yataya, yani yatayda alınan yollar aynı bak. Aynı sürede şöyle bir şeyler var. Şu D kadar yol alıyor. Şu da yatayda bak. Şurada yatay atış hareketi var. D var. Burada da yatay atış hareketi var. Bununla aynı oluyor. Dikkat edelim. Bunun yatayda gittiği süreyle benim yatayda gittiğim süre aynı olmuş. Şimdi o zaman hani bununki T ise bunlara T, T, iki T diyebiliriz. Peki ben T sürede serbest düşme olarak H yapıyorsam sen de serbest düşmeyi T sürede yapacaksın. H bir H ikiye eşittir. Buna bir şey demiyoruz. Hemen e, bunu söyledim. Karşılaşma anına kadarki hız değişimleri aynıdır. Neden? Birisi diyelim ki on kadar hızlanıyorsa birisi de on kadar yavaşlıyor. O değişimler aynı yer çekimi kuvveti tarafından gerçekleşiyor. G ile oluyor ve kesinlikle eşittir. Tamam. İkincisine bakalım. Şimdi benim hani yatay hızım bununla aynı ya, ama bir de benim düşey hızım var. Doğal olarak L'nin ilk hızı daha büyük olur. Bu soru uzatmayalım. Edirne'ye gitti bile. Evet, altıncı soru Edirne oldu. Şimdi efendim aynı anda hangileri kesinlikle diye geliyor. Aynı anda atılan cisimler Z noktasında karşılaştıklarına göre demiş. Şimdi süreler aynı o zaman, bak şöyle bir şey. Bunu gerçekleştirebilmeniz için yatay hızlarınızın aynı olması lazım. Y'nin yatay hız bileşeni X'in hızına eşittir. Bu doğru. Zaten bu. Cisimler karşılaşana dek hız değişimleri aynıdır. Bak süre aynı. Yer çekimi ivmesi yani etki ediyor. İkisinin de hızı G T kadardır. Yani birisi atıyorum kafadan düşeyde otuz hız kazandıysa diğeri de düşeyde otuz hız yani kaybetmiştir. O değişimi yaşamıştır. Bu da kesinlikle doğru. Peki buna gelelim. Ha, potansiyel enerji dedi. Enerji yazabilmeniz için sizin M G H yazabilmeniz gerekiyor. M'yi bilmeden bunu söyleyemezsiniz. Onun için üçü alamayız. O zaman da galiba yedinci soruda Ceyhan'a gideriz. Evet. Yani bir ve iki doğru yanıtımız oldu. Şimdi bakalım burada bir buradan böyle yatay atılan var. Bir aşağı doğru çapraz atılan var. Aynı noktayı hedefliyorlar dikkat ederseniz. Ve dedi ki Z'nin altında bir noktada çarpışıyorlar. Yani şuralarda bir yerde. Tabii ki de bu yatay atışta yer çekimi olduğu için böyle oluyor. Bu da işte böyle buralara doğru, o da enteresan pike atış denilen yatayın altına doğru yapılan eğik atış hareketi oluyor. altmış metre yirmi ile gideceksin ya, burası üç saniye olur. E o zaman çarpıştıklarına göre yatayda benim de aynı şeyi yapmam lazım. E o zaman hani burası doksan, burası doksan ya, burası doksan kök iki olur. Yer çekimi olmasaydı ben de burayı aynı sürede almış olmalıydım. O zaman doksan kök iki hızını, yani özür dilerim yolunu V Y ile aldığın zaman üç saniyede alacaksın ya, bunlar gider, burası otuz kalır. Hızın da otuz kök iki olur. Yani sekizinci sorumuz da Bolu oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler.